Son göreceğim kızı bu sezon.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynayacak. Evet arkadaşlar, başlıkta da gördüğünüz gibi bugün bir şarkıyla giriş yapalım dedik. Yanımda gene ilk videodaki gibi Hasan var.
Merhaba arkadaşlar. Hadi abone olalım. 100 abone yapalım bu. 100 abone özel 25 TL'lik play kod var.
Evet arkadaşlar, bir de hesap çekilişi.
Evet arkadaşlar. Hesap çekilişin kupası sürpriz olacak.
Ama karakterler az. Yani yeni Brawl Stars'a başlayacaklar. Onu alabilir. Yani o hesabı alsınlar. Söyleyeyim. Arkadaşlar oyunlar bir şey oldu. Evet Hasan, bugün ne yapıyoruz? Win the game.
Brawl Stars.
Daha ne yapıyoruz?
Allah ne verdi.
Win the game mi yapıyoruz?
Aynen.
Kanka ben daha gelmedim. Evet geldim. Aynı kısık çıkıyor bazen. Bazen sesimiz gelmiyor. Ne oldu? Yedim mi? Aa, Rosa abin geliyor. Mavi kuşak gene dökülüyor arkadaşlar. Kanka benim oyun kastı. Bana ne sordum ben? Ben dondum mu? Hı hı. Aa, bir dakika.
Hepsini ben
Ah, benim oyun gene dondu. Ah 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 ah.
Kanka yiyecekler senin de.
Aynen beni yiyecekler valla.
Ben kaçtım oradan.
Tamam aynen. Hı hı.
Ben seni bekliyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın, internet biraz kötü çekiyor.
Yani bir de öldü. Oynayabiliyor musun?
Evet. Aynen sen kaç. Arkadaşlar ben oynayamıyorum şu an yani. İnternet kötü çekiyor. Hasan çok güzel oynuyor.
Çok kötü.
Aynen. Arkadaşlar dediğim gibi hesap çekilişi olacak. 100 abone özel.
Ama ben de
Aynen. İyi. Arkadaşlar, kanala abone olup ve yorum atmayı unutmayın.
Ya canım bir ya.
Sakın arkadaşlar unutmayın.
Yoksa çekilişe katılamazsınız.
Yorum atın, biz yorumları aşağı doğru kaydıracağız. Hanginiz gelirseniz onu seçeceğiz.
İkinci olduk arkadaşlar.
Ama konuşurken ikinci oldum. Evet, Hasan'ın katkısıyla ben bir şey yapamadım arkadaşlar. Zengin peç oynayacağım. Arkadaşlar, hepimiz beraber zengin peçi geçebilir miyiz? Yazın aşağı.
Biz bu kadar uğraşıyoruz. Siz de bir like esirgemeyin. Abone olmayı, like atın.
Bildirimleri açmasanız da olur ama gene de açın.
Bizden haberdar olun.
Aynen.
Crow var kanka. Sen Crow'a dal. Sen dal bir taraftan, ben bir taraftan.
Kanka. Kanka beni zehirledi şerefsiz. Oo, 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 oo. Bir tane vurdum.
Kanka bir geliyor.
Kanka. Kanka, kanka, dondu dondu, oyun dondu.
Kanka ben gittim.
Öldüm. Oyun donmasa yapacaktım da.
Kanka ben şuradan
Arkadaşlar, internetimiz kötü. Bazı zamanlar internetim güzel oldu çünkü o zaman internetle aynı odada oynuyorum.
Ben kaçtım kanka.
Bak.
Kanka sen de geliyor.
Sen de izin verme gelmişsin.
Saldırıyor da bizi. Sana saldırıyor. Ultim kalsa.
Gel bir saklanma taktiği oynayalım.
Kanka.
Arkadaşlar, tekrar tekrar ediyoruz. Arkadaşlar, bir aboneyi ve like'ınızı alırız.
Kanka kestim.
Hani zor bir şey değil.
Kanka. Aldım.
Aldık.
Kanka içeri al.
Aha ha ha ha. Oğlum, Prov yağmuru var mübarek.
Kanka ben de öldüm ya. Çok iyi oynadılar.
Aynen. O var ya şey.
Oyuncular abi ya.
Şimdi bize geldiklerinin 7 veya 8'ler.
Kanka ben sana savaşçı önereyim. Kanka Daryl al. Daryl veya Rose al kanka.
Arkadaşlar, ilk başta çekilişimizi 100'de yapacağız. Sonra 1000'de yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra 1000'den 500 bin yapacağız. Arkadaşımız bizden Rosa istiyor ama X'i yersek fena koyar. Bunu demek isteyelim. Gelin de alın Rosa'yı.
Make like a tree in the leaf. Time to take care of the weeds.
Haydi başlayalım.
Let's do this.
Arkadaşlar, biz Brawl Stars oyun. Siz de en sevdiğiniz oyunu yorumlara yazın.
Crow, Crow dikkat et. Aha.
Bother.
Ne lan, yakınıma gelecek zannettim. Bir cool line geliyor.
Sen kaç kanka, ben kendi kaçtım. Sen kaç.
Ben de kaçamadım. Bir öldürdüm. İyi sen kaçtın ya. Köprü hepiniz zengin peti oynuyor ya. Oynuyor. <laughs>
Kanka ortaya aldım.
Rosa is my name.
Arkadaşlar
Botany's my game.
Kanka bir geliyor, bir geliyor.
500 bin 500 bin abone olursak
Horus herkese
geç yata. Ne?
Hoş bulduk sizlere.
Belki yeni karakter gelirse onu da alacağız. Hasan bir el savaş mı alsak ya acaba? Bir savaş topu atalım bırakalım. Ben Dynamike alıyorum.
Ben mi?
Evet. Hasancımız Max aldı.
Turbo time!
Arkadaşlar bildiğiniz gibi dün akşam saat 12'de kalktım. 8 biti 15 rütbe yaptım. Biraz geç geldi arkadaşlar. Piper. İyi, bize Leon gelmiş. Piper bizim duvarımızı kırdı. Galiba yeni harita gelmiş değil mi? Ama öyle geldi.
Sen alırsın.
Oğlum o vuruyor ya. Fena vuruyor. İyi vurun. Ben zaten oraya ulti yapmıştım. Hadi hadi hadi, zaten Leon'un da var. Gol mü? El Poşito gol attı. Leon attı galiba. Adam şey AP almış.
Ve maçı bitiriyoruz. Nasıl çevirdi?
Aa, güzel vurdu ama adam. Ha, vur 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 benim adam. Vuramadı.
Hayatımın en büyük şoku olabilirdi bu.
Kanka yana doğru vursaydın gol olurdu. Aa yine oyun.
Lan neden? Şimdi sen?
Kanka benim oyun takılmış şu an.
İsterseniz bu videoyu 50 kişi falan izlerse ben canlı yayına başlayabilirim. Her gün 5'te olabilir. 5'te çünkü genelde buluşuyoruz. Ve artık maç bitti. Maçı burada sonlandırdık. Yıldız oyuncu olduk.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona erdi. Bir dahaki video için beğenip yorum atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.